Sevgili Ogulnur, Türkçe kökenli olan isminiz nur yüzlü evlat anlamına gelmektedir. Dışarıdan aldığınız enerjiyi içinizde saklıyorsunuz. Dışarıya kapalısınız. Bu da sizi biraz bencil gösteriyor. Fazla duygusal olduğunuz için kıskançlığa da yatkınsınız. Sevdiklerinizi çok sahiplenirsiniz. Ama yine de kendi istekleriniz ağır basıyor. Empati yetenekleriniz pek gelişmemiştir. İnatçı yönünüz bazen insanları sinirlendirecek noktaya ulaşır. Başarılı olmayı arzu ediyorsunuz. Azimle çalışır ve istediklerinizi elde edersiniz. İnsanların hayranlıklarını kazanmak ve takdir edilmek hoşunuza gider. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Gizliliği seviyorsunuz ve duygularınızı açıklamaktan kaçınıyorsunuz. İşlerini ağırdan alan bir görüntü veriyorsunuz. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliğiniz var. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Çok ışıklısınız. Etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak fazlaca inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresinden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.